Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki 680 bin civarında konutun yeniden yapılacağını belirterek en kısa sürede verilen sözlerin tutulacağına dikkati çekti.
Bu Anadolu topraklarına gelip medeniyet kurduğumuz 1000 yıllık tarihimizde rastlayabildiğimiz en büyük felaket. Evet, 11 ilimizi kapsıyor ama yüzlerce ilçemiz, binlerce köyümüz bundan etkilendi. 50 bin canımızı toprağa verdik. Maddi boyutun için hiç konuşmuyoruz. İnşallah altından kalkarız diye bakıyoruz. Ama bunun açmış olduğu yara gerçekten hepimizin yüreğini kanattı. Hasar olarak da bakıldığı zaman 680 bin civarında bağımsız birim olarak söylüyorum, konutumuz yeniden yapılmak durumunda. 170 bin civarında da ahır, depo, tek katlı dükkan gibi iş yerlerimiz yapılacak. Bunlar büyük rakamlar. İnşallah söz verdiğimiz gibi en kısa süre içerisinde biz bunların altından kalkarız.
Çalışma önceliğini deprem bölgesine veren Bakan Özhaseki, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi binasında açıklamalarda bulundu.
Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle de artık evlerimizin, iş yerlerimizin yavaş yavaş yapılması lazım. Bütün hazırlıkları bizler tamamladık. Hızla işe başlıyoruz. Hayatın normale dönmesi lazım. Ticaretin canlanması lazım. Bu kadim şehrimizin yeniden eski o şaşalı günlerine dönmesi lazım. Bunun içindir ki şimdi bir toplantı yapıyoruz. Bizler bir taraftan Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak tespit edebildiğimiz rezerv alanlarda konut inşaatlarına başladık. Bir taraftan da şehrin merkezinde yerinde dönüşümü sağlamaya gayret ediyoruz. Bir takım yeni formülleri ortaya koymaya gayret ediyoruz.